Daha önce bir makaleyi fazla uzun olduğu için ya da araştırdığınız konuyu bulamadığınız için okumayı bıraktığınız oldu mu? Çok yüksek ihtimalle evet. Peki bu durumun okuyucu için çözümü nedir? Tabii ki de WordPress içindekiler tablosu. Merhaba, ben Dopinger'den Gizem. Bu videoda okuyucular için oldukça kolaylık sağlayan WordPress içindekiler tablosu nasıl oluşturulur sorusunun detaylarına ineceğiz. Gelin öncelikle WordPress içindekiler tablosunun hem okuyucuya hem de site sahibine sağladıklarına bakalım. WordPress içindekiler tablosu oluşturma işlemi Google'ın 200 farklı SEO kriterlerinden sadece biridir. Dolayısıyla içindekiler tablosu WordPress SEO konusunda oldukça önemli bir faktör. Özellikle uzun bir içeriğe sahip sayfalarda veya blog yazılarında kullanıcının aradığı başlığa kısa zamanda ve kolayca ulaşmasını sağlar. WordPress içindekiler eklentisi temel olarak kullanıcıda ilgi oluşturmayı ve bilgiye kolay erişim sağlamayı amaçlar. Kullanıcı WordPress içindekiler tablosunda ilgilendiği başlığa tıkladığında sayfa kullanıcıyı direkt olarak oraya yönlendirir. Madem öyle, peki içindekiler tablosunu WordPress'te nasıl oluşturacağız? Endişe etmeyin çünkü bu oldukça kolay bir işlem. WordPress içindekiler tablosu oluşturma işlemi yapabileceğiniz birçok eklenti var. Bu eklentiler arasında ücretsiz olanlar olduğu gibi ücretli yani premium eklentiler de var. Hangi eklentiyi tercih edeceğiniz tamamen sizin isteğinize kalıyor. Bu eklentilerin çalışma mantığı ve işleyişi hemen hemen aynı. Bazı ufak farklılıklarla birbirlerinden ayrıldıklarını söyleyebiliriz. WordPress içindekiler kısmı hazırla işlemi için önerebileceğimiz en iyi eklentiler şunlardır: Table of Content Plus, Easy Table of Contents, Fix TOC, Heroic Table of Contents, Lucky WordPress Table of Contents, Ultimate Blocks, Thrive Architect Table of Contents. Hadi bu eklentilerin özelliklerini ve içindekiler tablosu nasıl yapılır birlikte inceleyelim. Eklenti kurulum ve ayarları genel anlamda benzer. Bu sebeple hangi eklentiyi seçerseniz seçin çok farklı kurulum süreçleri karşınıza çıkmayacak. WordPress içindekiler tablosu için kurulum aşamalarını en klasik ve en popüler eklenti olan Table of Content Plus ile inceleyebiliriz. WordPress panelinde eklentiler yeni ekle seçeneğini seçiyoruz. Ardından arama bölümüne Table of Content Plus yazarak aratıyoruz. Hangi eklentiyi seçerseniz onun ismini aratarak eklentiyi bulabilirsiniz. Sonrasında şimdi kur butonuna tıklayarak eklentiyi indirebiliriz. Eklenti yükleme işleminden sonra yapmamız gereken eklentinin etkinleştirilmesi.
İndirme ekranında etkinleştirebilir ya da eklentiler, yüklü eklentiler kısmından eklentiyi etkin hale getirebilirsiniz. Yapılandırma kısmında Table of Content Plus eklentisi bize birçok seçenek sunuyor. Burada öncelikle tablonun nereye ekleneceğine karar vermeniz gerekiyor. Sunulan seçenekler şu şekilde: Top en üstte, bottom en altta, ilk başlıktan önce ya da sonra. Bu seçeneklerden birini tercih edebilirsiniz. Sonrasında içindekiler tablosunun kaç tane başlığı olan sayfa ya da yazılarınızda gözükmesini istediğinizi seçiyorsunuz. Örneğin 5 seçeneğini seçerseniz 5 ve üzeri başlık sayısındaki yazı ve sayfalarınızda gözükecektir. İçindekiler oluşturma sürecinde başlık metni kısmında tablonuzun başlığı ve hiyerarşi, gizle göster seçeneklerinde ne yazmasını istediğinize karar vermelisiniz. Örneğin Contents başlığı yerine içindekiler olarak değiştirebilirsiniz. Hiyerarşi, göster gizle seçeneklerinden gösteri seçerseniz eğer varsa alt başlıklarınız da hiyerarşik şekilde sıralanacak. Bu yazınız için faydalı bir seçenek. Devamındaki diğer ayarlar tamamen sizin zevkinize kalmış kısımlar. Efekt kullanarak başlıklar arasında gezinir ya da tablonun genişliğini, hizalamasını buradan ayarlarsınız. Tablonun görünümü için özel bir renk seçebilir ya da hazır renklerden birini kullanabilirsiniz. Gelişmiş ayarlar kısmında ise linklerin küçük harf ile yazılması, ana sayfayı dahil edebilme, hangi başlık seviyelerinin içindekiler tablosunda gözükeceği, tabloda gözükmeyecek başlıklar, başlıktan önce hangi ön ekin kullanacağı gibi seçimleri yapabilirsiniz. Sıradaki eklentimiz ise Easy Table of Contents. Easy Table of Content özellikle bütçesi kısıtlı olan site sahipleri ve blog yazarları için içindekiler oluşturma işleminde ideal. Ücretsiz olan bu eklenti içerikten başlıkları ayrıştırarak sayfanız için otomatik olarak içindekiler tablosu oluşturuyor. Makalelerinizde içindekiler tablosunu nereye ekleyeceğinizi seçebilirsiniz. Ayrıca bu eklenti ile çok sayıda WordPress tablo ekleme yapılandırma seçeneğine sahip olursunuz. Belirlediğiniz gönderilerde içindekiler tablosunu gizlemeyi seçebilirsiniz. Bu eklentinin artı yönleri otomatik olarak içindekiler tablosunu oluşturması, başlıkları iç içe yerleştirme imkanı, WordPress'in yerel blog düzenleyicisi olan Gutenberg ile uyumlu olması ve kapsamlı özelleştirme seçenekleri olması. Fakat eksi olarak şunu söyleyebilirim ki bazı kullanıcılar tarafından maalesef ki siteyi yavaşlattığına dair yorumlar var. Bir diğer eklentimiz Fix TOC. Güçlü kodlanmış bu eklenti gönderi içindeki başlıkları otomatik bir şekilde tarar. Ayrıca sayfada roll yapıldığında sabit kalabilen bir içindekiler tablosu oluşturmanıza olanak tanır. Fakat tek seferlik 20 doları gözden çıkarmanız gerekir. Bu eklenti 50'den fazla animasyonlu efekt, her sayfa için meta kutu ve kapsamlı özelleştirme seçenekleri sunuyor.
Bir diğer iyi yanı ise istediğiniz dilde kullanabiliyor olmanız. Ayrıca sayfa başlıklarına göre otomatik içindekiler tablosu oluşturur. Lakin bir eksi yanı var, o da WordPress'in yerel blog düzenleyicisi Gutenberg'e göre optimize edilmiş olmaması. Bir diğer ücretsiz eklenti seçeneği de Heroic Table of Contents. Makalenizi tarayarak hiyerarşik bir içindekiler tablosu oluşturuyor. Görünmesini istemediğiniz başlık sınıflarını gizleyebiliyorsunuz. Başlıkları istediğinize göre daha kısa ve kolay taranacak şekilde yeniden etiketleyebilirsiniz. Madde işaretli, numaralı veya düz liste şeklinde seçim yapabilirsiniz. Kolay kullanım içinse Gutenberg ile optimize edilmiştir. Lakin yazı tipi, renk ve kenarlık stilleri açısından kapsamlı özellikleri maalesef ki yok. Bir diğer ücretsiz eklenti ise Lucky WordPress Table of Contents. Kenar çubuğu widget'ı veya manuel ekleme içeren bir içindekiler tablosu oluşturmanıza yardımcı olur. Her sayfaya otomatik olarak içindekiler tablosu ekler, ağırlığına göre özelleştirir ve kişiselleştirmenize olanak tanır. Ayrıca gizle göster seçeneği sunar. Kolay tarama için her bölüm etiketiyle özelleştirebilirsiniz ve Gutenberg ile de uyumludur. Sıradaki eklenti ise Ultimate Blocks. 15 üzeri bloğa sahip Gutenberg eklentisi olmasının yanında ücretsiz ve yapılandırmakla uğraşacağınız ek ayarları yok. Otomatik olarak oluşturur ve kullanıcılara gizli göster seçeneği sunar. Kötü yanı ise sadece Gutenberg ile uyumlu ve özdeşleştirme seçenekleri oldukça kısıtlıdır. Son eklentimiz ise Thrive Architect Table of Contents. Oldukça zengin özelliklere sahip bir eklentidir fakat bağımsız değildir. Kullanabilmek için Thrive Suite'e abone olmanız gerekiyor. Avantajları ise oldukça bol miktarda. Sayfadaki başlıklara göre otomatik içindekiler tablosu oluşturuyor ve görüntülenmesini istediğiniz başlıkları seçebiliyorsunuz. Liste öğelerini 2 ve 3 sütuna ayırabilirsiniz. Öğeleri yeniden adlandırabilirsiniz. Sayfada aşağı doğru giderken içindekiler tablosu sabit kalır. Tablo sabit ise mevcut bölümü vurgulayabilir ya da kullanıcının öncesinde ziyaret ettiği bölümleri vurgulayabilirsiniz. Tablo ve öğelerin üzerine gelme rengi, aralığı, kenarlık renkleri ve arka plan stili değiştirilebilir. Yani geliştirilmiş özelleştirme seçenekleri mevcuttur. Bu videomuzda hem sitenizin SEO'sunu geliştirecek hem de kullanıcı deneyimini arttıracak olan WordPress içindekiler tablosu oluşturabilmeniz için en iyi eklentileri listeledik. Peki ziyaretçileriniz için tercih edeceğiniz favori eklentiniz hangisi? Cevaplarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.